Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen dizi yayımlandığı ilk dört bölümde büyük bir izleyici kitlesi oluşturan ve herkes tarafından beğenilen, seyirci tarafından merakla izlenen yeni dizimiz Gecenin Ucunda dizisinden muhteşem kamera arkası görüntüleri paylaşacağız. Başrollerinde Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun oynadığı yeni dizimiz Gecenin Ucunda dizisinden muhteşem fotoğraflar, özel kareler sizler için kanalımızda. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel, özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Sizlere iyi seyirler dileriz. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu hayranları için bu muhteşem paylaşımlar. Buyurup izleyebilirsiniz.